Her sunucunun bir sorunu vardır. Hileciler. Ama burası sıradan bir yer değil. Burada hile suç değildir. Burada hile özgürlüğün başka bir şeklidir. Bir zamanlar sadece iki kişinin ya uğraşmayalım sadece bir sunucu açalım geçelim demesiyle oluşturduğu küçük bir fikirden yola çıkarak bugün yıllara meydan okuyan, kendine has kültürü olan binlerce oyuncunun nefret ettiği ama bir o kadar da bırakamadığı bir çöplük haline gelmişti. Ve sen spamla adım attığında bunu anında hissedebilirsin. Sana yardım eden hiç kimse yoktur. Seni karşılayan bir düzen yoktur. Seni bekleyen sadece ölüm vardır. Gökyüzüne bakarsın, yere bakarsın. Ağaç bile kalmamıştır. Her blok binlerce savaşın izini taşır. Merhamet yoktur, kural yoktur. Sonsuz bir kaos sadece o vardır. Burası 2b2t. Toksikliğin normal olduğu, ihanetin sıradan olduğu, savaşın hiç bitmediği, özgürlüğün en acımasız haline büründüğü o dünya. Burada dostluk geçicidir. İttifaklar kırılgandır ve güvenmek. Güvenmek burada yapabileceğin en büyük hatadır. Eğer bu dünyada hayatta kalmak istiyorsan hızlı olacaksın. Zeki olacaksın. Gerekirse acımasız olacaksın. Yoksa bu dünya seni saniyeler içerisinde yutar. Ben Yusuf YD. Kaosla yaşamayı öğrenmiş, bu toprakların karanlığını ezber etmiş bir oyuncuyum. Ve şimdi seni kaosun merkezine, hiçliğin kapısına, gerçek özgürlüğün başladığı yere davet ediyorum. 2b2t'ye hoş geldin.